Arkadaşlar selam, yeni bir ETS 2 videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Skoda arabamız var arkadaşlar. Gerçekten mükemmel, polisiz bugün arkadaşlar. Zaten sirenimizde görüyorsunuz. Ama kornamız da bu şekilde yani. <laughs> Sireni birazdan açarız zaten arkadaşlar. Araç bu şekilde bence mükemmel görünüyor polis skini ile birlikte. Görüyorsunuz abi. İsterseniz normalde süreriz yani başka videolarda arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi hocam 700 kilometrelik yolumuz var. Şöyle bir aracın içine girelim. Ufaktan bir çalıştıralım. Evet, çalıştı herhalde. Bakayım. Evet, gerçekten de çalışmış. Yavaştan çıkıyoruz abi şöyle. Sağ sinyalimi verdim. Hop, buradan da sol sinyalimi vereyim. Verdim. Çok güzel. Birazcık evet. Birazcık olabilir öyle şeyler arkadaşlar. İlk defa Skoda sürüyorum arkadaşlar. Bak ben bu yolda abi sollama yaparım kesinlikle. İyi izleyin şimdi. Hocam aç yolu. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Hop. Bu araba zaten Türkiye'de de var, bilenler bilir zaten. Yani hocam şirket arabası gibi bir şey ya. Harbi diyorum güzel. Şimdi dönüş var, o yüzden yavaşlamak istiyorum. Haydi bakayım hocam, bas bas bas. Ha. Şu dönüş benden size diye. Ay, ay. Bir de dönebilsek çok iyi olacaktı ama neyse, hadi bakayım. Şöyle hızlanalım abi. Bu araçla hızlanacağım. Buram öyle dönüş monuş bizi ilgilendirmez. Bu araçla hızlanacağım. Hadi bakayım. Skoda abi ya. Şöyle bir farları yakalım. Hop tırcı abim şöyle sollayalım. Ay evet, olur öyle. Biz arabayı buradan tek parça çıkaracağız arkadaşlar gibi. Abi biz bunlar ne sollamaları gireriz ha. Hop. Çok güzel. Bayağı hızlı gidiyoruz. 170. Oo oğlum, tırlardan daha hızlı gidiyor ha. 180. Hocam şirket arabası işte, ne yapalım <laughs> harbi diyorum. Gerçekten güzel yani. Aa, burada Passat. Evet, Passat'ın içinden geçtik arkadaşlar. Evet, sirenimizi de açtık abi. Haydi bakayım. Aa, i, a, i. Yani ses olmadı için ben yapıyorum. <laughs> Biraz garip oldu açıkçası. Of abi, Skoda mükemmel görünüyor be. Harbi diyorum. Bu arada niye 12 yazıyor tepesinde hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Normalde 155 yazması lazım da kardeşim. Türk skin'i değil, ne yapalım arkadaşlar yani. Şuradan gir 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 gir. Gir abi gir. Dön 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 dön. Of, çok iyi dönmedi mi bu arada? Harbi diyorum. Aracın jantları falan kıyak ha. Kendisi de mükemmel gerçekten aracın. Şu arabanın içinde salan top var ya arkadaşlar, size girsin. Şaka yaptım, şaka yaptım. Size girmesin tabii ki de arkadaşlar.
Çok mu komik?
Of, ne gidiyoruz ha? Harbi diyorum. Dur bak, ben bu yolda abi sollama yaparım kesinlikle. İyi izleyin şimdi. Hocam aç yolu. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Hop gir aradan. Aradan giremedik. Ara yoktu çünkü. Allah. Hocam bu nedir böyle ya? Harbi diyorum, bir de sürebilsek şu arabayı var ya çok iyi olacak. Ama yine de bayağı hızlı gidiyormuş ha. Harbi diyorum. Bu 200'e vurdurur bu arada. Gerçekten 200'e vurduracağını düşünüyorum açıkçası. Hocam samanlara bak be. Şu samanların arasında bir atlayalım. Allah. Oo, önümü göremiyorum bebeğim. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi arkadaşlar? Gel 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 gel.
Tamamdır. Oğlum Skoda'nın giremeyeceği yer mi var lan? Dur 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 dur. Heh. Bak şimdi basıyorum. Arkaya şöyle bir basalım abi. Önü bir de bas. Of, şekil görünüyor be. Abi bu aracı da basmadık demeyiz harbi diyorum. Basınca daha şekil durdu harbi diyorum. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Buradan da Pepe saygılar arkadaşlar. Hemen şöyle. Hocam ben şerit değiştiriyorum, sen önüme geçiyorum ya. Gerçekten saygı kalmamış arkadaşlar. Harbi diyorum hocam. Adam ol, ben polisim ha. Harbi diyorum, polislere saygı öncelik, anladın? Yandım yandım kurtarsan. Oğlum ne biçim şarkıydı o ya. Harbi diyorum. Fazla TikTok izlemeyin arkadaşlar. Fazla TikTok izlerseniz ağzınıza böyle şarkılar takılabilir. Yol tutuş falan mükemmel aracı arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Hiç kaza yapmadan. Ağzımı açtım ya, hemen böyle kaza yapacağım. Ben de böyle abi, yok böyle bir şey ya. Bas bas bas, top ne biçim sallanıyor ama ha, harbi diyorum. 700 kilometrelik yolun hepsini tamamlamayacağız arkadaşlar ama yine de güzel bir şekilde gideceğiz yani. Acele etmeyin siz. Arkadaşlar zaten ETS 2'yi biliyorsunuz. Nasıl oynadığımın ben videosunu zaten size göstermiştim. Oynatma listesinden bulabilirsiniz. Hocam hızlı giderken de konuşulmuyor ha. Harbi diyorum. Kaçta gidiyoruz? 150, 160. Güzel güzel. Yavaş dönüş var. Hocam dönüş varken aman ha, götü kaydırıyorduk az kalsın. Dön hocam dön. Bak bu dönüş benden size hediye. Hatta bu sollama da. Dönerken sollamak diye bir şey yok ya. Yani bunu saymayın. Hocam geç hocam geç ama bayılacağım şimdi. Ha harbi diyorum, ikide bir kaza yapıyoruz. Geç hocam. Arkadan önden bize giriyorlar. Hocam topraktan gidiyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hallediyoruz. Hemen çık şöyle. Aynen. Hayırdır oğlum siz? Dur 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 dur.
Bak kardeşim zamanında ha bu yollar var ya bak çift şeritli yollar. Ya işte zamanında tek yol, hatta yarımdı, biz gidemiyorduk, böyle iki tekerlekli araçlar vardı.
Bir anda dede olurum değil mi arkadaşlar? Harbi diyorum. Buranda İmdat TV saygılar. <laughs> Şurada bir yanlayasım geldi de hocam. El freni yok ya bizde harbi diyorum. Burada uyuyacağız. İlk önce bir benzinimizi alalım abi. Uyurken şimdi benzin bitmesin. Hop hocam gel şurada bir yatak ya. Hemen köşeye bir çekek şöyle çöp kutularının yanına. Aynen burada uyuyalım ya. Çok iyi. Tamam. Fazla uyuduk galiba arkadaşlar. Akşam oldu akşam. Hocam dön bir de. Polis amca ne çarpıyorsun, ne çarpıyorsun abi? Yani biz arkadaş değil miyiz? Bak. Öyle ayıp ettin ha harbi diyorum. Bak polis polise çarpar mı kardeşim, görmüyor musun? Bizim de sirenimiz var. Ayıp değil mi? Gerçekten çok ayıp bak. Sana korna basarak buradan özür dilemiyorum. Sen dilemen lazım. Ana ana nasıl gidiyor la? Çalış hocam. Ya arkadan sen niye vuruyorsun abi? Alo. Dayı çek geri. Allah Allah. Arkadan gelip vuruyorlar. Sinirim bozuldu şimdi ha. Şimdi döveceğim. Silahım da var arkadaşlar. Bu arada bak şurada bilgisayar var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bilgisayarla hemen onları hacklerim arkadaşlar. Harbi diyorum. Ben de yaparım yani böyle şeyler. Tünele girelim bir aydınlanalım hocam ya. Harbi diyorum. Gir hocam gir. Oh. Tünel ya bu kadar basit abi. Tünel çok iyi değil mi?
Aman aman biraz evet. Çift şeritli kullandım ben yolu ama yine de yaparız bir şeyler arkadaşlar. Fazla hızlı gitmemek lazım. Gece zaten önümü göremiyorum, bir de hızlı gideyim de kaza yapayım değil mi? Hocam şöyle yavaştan gidiyoruz ya. Harbi diyorum. Hocam an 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 a. Na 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 Selena na na na. Hocam hocam aman ha aman aman aman. Arkadaşlar yanıma biraz su aldım. Şöyle görüyorsunuz zaten bilgisayarın arkasında. Onları içeceğim. Bu yani yol boyu içmeyi düşünüyorum arkadaşlar suları. Ama bir tabii yol boyunca derken yolda gidemiyoruz ki biz yol boyunca gidelim. Yok böyle bir şey. Şuraya bak. Hocam aç yolu. Aynen. Biz bir basalım artık, bir rahatlayalım. Bir kendimize gelelim arkadaşlar. Fark ettim yani. Basalım abi aynen. Bas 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 bas. Polisiz sonuçta yani hızlı gitmemiz lazım arkadaşlar. Yeşil ışık. Yeşil ışık. Yeşil ışık. Aynen. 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 Şöyle gel şunun arkasına yavaşla. Sıkıntı yok. Yeşil ışık. Şöyle sinyalimi çaktım hocam. Biz dönüş yapıyoruz buradan. Ama dönmüyor ki benim. Benim araç niye dönmüyor? Ben onu çözemedim ya. Günaydın arkadaşlar. Vallahi sabah gerçekten. Yani gerçekten sabah yani nasıl anlayacağınızı derseniz de şöyle bakın. Gerçekten sabah yani daha demin geceydi. Çok uyuyoruz hocam. Biz de biliyorsunuz yani bu işleri yapıyoruz hocam. Ama ben şimdi bu otobanda basmaz mıyım? Paşalar gibi basarım. Haydi bismillah. Aynama bakmıyorum kardeşim. Yani kaza yaparsam çok önemli değil. Zaten bakarsınız şu an haritanın üstünde zaten full abi kızarmış ya. Görüyorsunuz değil mi? Tır işareti kızarmış. Daha ne yapalım biz? Şuraya bak. Hızlanıyorum hocam ben. Ben hızlanıyorum artık bundan sonra. Yetti burum yetti. Harbi diyorum. Arkadaşlar yanımdaki telefonu görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu telefonu abi yanıma gelecek kişi için almıştım. Öyle parmaklasın diye telefonu ama maalesef gelmedi. Daha demin evine gittim. Hatta geçtim şu anda adamın yanından. Yani ama gelmedim.
Ya adam olamadık yani, ne yapalım şimdi?
Bu telefonu size hediye ediyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Abone olanların arasından şu telefonu veriyorum kardeşlerim. Şimdi inanıp da şey yapmayın ha, bana niye vermedin falan <laughs> demeyin oğlum. Şaka yaptım. Hop hop. Hocam daha fazla ilerleyemeyeceğim galiba. Yani hep kaza yapıp duruyorum gerçekten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.